Bu baban öldürecek beni. Yaş bunalımı falan mı girdi acaba anlamadım ki.
Ne oldu ya, niye?
Ceyda Hanım'ı seyretmeye gidecekmişiz. Ya o kadın kesin batakhanede çalışıyordur. Ne işimiz var bizim orada?
E babam istiyorsa gidelim. Hem bu sayede keyfi yerine gelir, bana karşı da yumuşar.
Ama sen davetli değilsin canım. Kadın bizim adımıza program da yapmış. Büyük bir ihtimalle sen çocuklara bakıyorsun evde, biz Bahar'ı alıp gidiyoruz. Ya sen kim oluyorsun bizim adımıza program yapıyorsun? Olacak iş mi?
Ben bakarım çocuklara.